O neonla bela at, benden sana beş sub Buse'cim mi? O kadar mı aşikar yapamayacağım? <laughs> Kaldırımda baygın. Anana günaydın. Bu bir.
Öldü.
Öl.
Sıradaki.
Bu iki. Beyler beni bekleyin. Beni bekleyin. <laughs> Ya hayır, yetişemem ki. Adamlar üç iki oynamış. İki tane aya geleni vurdum.
Ayakta.
Kayamadım anne. Bir T D M atalım mı ya?
Da bir bakın. Gururlandım ha.
Mod fark etmez, bela istiyorum. O zevki yaşamak istiyorum mu? Hayda.
Dikkat.
Hayır, hayır. Atacağım oğlum o belayı, durun.
Daha
Durun. Bir resetlenmem lazım. Çok korkuyorum şu an. Allah'ım kırk dört canım kaldı. Aa! Bir daha piklersem öleceğim. Kim vuruyor? Durun.
Hızlı hızlı.
Vallahi attım.
Göz kırptı. Hadi hadi hadi.
Burada biri kaydı sanki.
Dolduruyorum.
Hedef yerde. Gözlere dikkat.
Ama bak kaç bela attım arka arka. Yasemin'ciğim çok teşekkür ediyorum. Yasemin dedi ki bela atarsan beş abone sözünü tuttu. Kesene bereket canım benim. Yasemin ne yapıyorsun? <laughs> Üst üste bela attım diye çok mu heyecanlandınız? O zaman abone oyunu.
Spike'ımız düştü.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
O neydi öyle?
Gözcü yerleştiriliyor.
Ah.
İşi bitti.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Şükür ya.
<laughs> Bela çaldım, bela çaldım.
Helal kız.
Teşekkür ederim.
Biri helal diyor, ben bela çaldım diyor.
Ne kadar mutluyum ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ona da doksan altı vurmuşum. Adamın dört canı varmış muhtemelen. <laughs>
Tertemiz.
B'de birden fazla düşman.
Bir tane daha var, sola kaçtı.
Dolduruyorum. Sarmal bomba yolda.
Gözlerini Spike B'de düştü.
Sarmal bomba çıktı.
Spike bende.
Taret atıyorum.
Tıtık attı.
Spike bende. Yerleştiriliyor.
Canım anneciğim, senden bahsediyordum tam. Saatini sevdiğinden bahsediyordum.
Alarm botu kurtu.
Bir tane daha var burada.
Bir tane hamam var Buse.
Bir düşman kaldı.
Belam var.
Helal.
Hamamda, hamam tarafı.
Mermim bitti ama. <laughs> Ya ne oluyor ya? Ulan challenge da bitti hala niye vuramıyorum ya?
Sarmal bomba yolda.
Orada.
Bomba çıktı.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ben arkadaşlar biraz yok ediyor olabilirim ya.
Helal.
Av başladı.
Helal.
Gözlerini kapatalım.
Burada galiba Reyna. Solda.
Sar buldum.
Evet, solda.
Tamam.
yüz yirmi yedi. yüz yirmi. Helal.
Helal.
Geliyor bela. Helal Nur bela. Warlicia bela.
Girdi galiba bir sayda.
Sayda.
Ebesinin ağzına at birader.
Göremeyeceksiniz. Bir düşman kaldı. Dört.
Nerede oğlum benim belam?
Attı attı.
Nerede nerede nerede? Lütfen söyleyin. Ananı satayım ya. Ulan dört vuruyorum, bela gelmiyor ya.
Helal.
Ne görecekler?
Benim atmam lazım o belayı.
Direnli. Bir düşman kaldı.
Helal.
Uzundan açıldı.
Spike B'de düştü.
Usta ben kaçıyorum.
Okey. Allah'ın cezası.
Bir düşman kaldı.
T P ikisi de.
Adamı görmedim bile lan.
Ne görecekler ki?
Helal.
Zavallının
Yeteneklerimi kullanayım da.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Vallahi yok ettik.
Savunucular eğlenceli.
Of neyiz biz ya?
Elinize sağlık.
Ya böyle bir şey olmaz.
O da bayağı iyiydi. Bu maç F F atmasalar ayıp olurdu. Bu maç F F attıran Reyna'sıydı benimki. F F atmasalar ayıp olurdu. Ortalama çatışma skoru dört yüz yirmi beş. Bu kız ne yapsın?
Maşallah.
Bu kız daha ne yapsın arkadaşlar?
B'de ufak bir ses duymuşum. <laughs>
Ufak değil, bayağı büyük geliyorlar.
<laughs> Bayağı dört kişi orada. Ama bu smoke oldu mu şimdi ya?
Heal var mı? Yok. <laughs> Kimse healer yok.
Bir düşman kaldı.
Helal Yasemin. Ben almışım o kill'i Yasemin.
Drone atıyorum.
B'de düştü.
<laughs> Olsa yine de helal. Sen doğum günü kızısın.
Süre yok. Ha.
Helal helal helal.
Helal.
Burada şeyi var.
Favorim Kayseri ya. Kayseriler gerçekten çok iyi ya.
Ne anlamda?
Her anlamda. Ticaret olsun, adam yotmak olsun, kurnazlık olsun.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Oğlum sen seviyor olabilir misin abi?
Biliyorlar yani. Yani bilmiyorum ama yani hastayım yani. İdolleri bunlar benim.
Geldi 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 geldi.
Öldü.
Hızlı hızlı.
Spike A'da düştü.
Görüş kısıtlanıyor.
Birader ya.
Acıdı mı? Ultim hazır. Burası. Dolduruyorum.
Ya nasıl vurdu beni ya?
Düşman saldıran başlangıcında.
Bizim niye heal'ımız yok ya?
Lap var bir tane, haberiniz olsun.
Astra. Oğlum ikisi de...
Tertemiz.
Görmeden vurdum he.
Bugün de kurtulduk.
Helal.
Galiba yine F F atacaklar.
Bu kadar iyi olmasaymış. Bu kadar iyi olmasaymış.
Yok bunlar. Aa oha.
Oha.
Savunucular kazandı.
Hadi tehlike odasında parti vererek bunu kutlayalım.
F F attıranlar.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı. Ayakta
Ağaçta biri.
Hayta.
Last ağaç.
kalan son oyuncu.
Sana açık ha.
Benim burada olduğumu düşün.
Hadi hadi hadi.
Helal. yüz yirmi.
Sakin ol.
<laughs>
Herkesten. Hadi biraz hareket.
Biri düştü.
Maşallah hepsi burada.
A'da düşman var.
Ha?
A'da düşman.
Aa özür dilerim. Of ya.
Bir düşman kaldı.
kırk yedi jet site'da, site içi.
Spike A'da düştü.
Çekilin yolumdan.
Helal. Bunların hepsi arkadan geliyor bize.
Reyna'nın on canı var.
Hadi eyvallah.
Bana doğru çık.
Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Düşmanlar
Bir düşman kaldı.
Ya adam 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 bala götü beni vurdu ya.
Sage de solda. Solda.
çarpılırsın demiştim ama.
Bu turun starı bendim, kabul edin. O duvarın gepli olduğunu kimse düşürmedi.
Ne gerekiyorsa
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Pardon bro.
Ulan Yasemin o bıçak direkt Felix'e gelseydi ne kadar güzel olurmuş ha.
Bir düşman kaldı.
Öldün çek.
Onu düşünerek yaptın değil mi sen zaten?
dolduruyorum.
Dikkat. Oh, mola.
<laughs>
Ee, Felix'in ultisini bozmak için mi o bıçağı attın?
Şumuz yok. Ölmemeye dikkat edin.
Yok.
Ama bak bu güzel bir düşünceydi ama değil mi?
Dayı ultisine <laughs>
Ağzımda çay vardı, gülemedim. O kadar altında bir anlam aramıştı ki böyle. <laughs>
Evet ama öyle olması gerekiyordu ya. Bir de yok dedi ya.
Olsun be Batu. Hayırdır biz F F attıramıyoruz.
Belam gitti.
Onu onun Yasemin'in
Evet.
Çok özür dilerim.
demesi lazım.
Bunlardan.
Bak arkadaşlar.
Hemen vermezler bence. Sa- saldırıyı deneyecekler.
Belli belli bunlar birazcık kudurdu.
Hazır.
A- arası babası mı? Arka var.
Eğlenamayan ölür.
Bir düşman kaldı.
Düşünsene mesela Wise oynuyorsun, ulti basıyorsun. Ama ultinin süresi gelmeden bir tane şerefsiz Phoenix seni vuruyor. O Phoenix işte benim.
Tertemiz.
Aga be.
One tap attım. Duydun mu sesi? Dınk diye bir ses geldi.
Daha var sen.
Ya beni nasıl tahmin edip de nasıl vurun ölmedi o?
yüz altı vurdum.
Hadi biraz hareket.
Kime?
Operatör adamın body'sine yüz altı vurdu. Panel de değil ha.
Nerede bu?
Bence o kaçıyor.
Ben öleceğim. Ben öleceğim. Allah'ım.
Long'da long'da. Base tarafı.
Şalgama bak ya, benim için operatör.
Dü dü.
Oha bela.
Belam vardı oğlum da o yüzden koştum. Bu adamlar neden hala F F vermedi? Ben şu an alt F dördü koymuştum bu arada. <laughs>
Adamların ilaçları var. Uy, onu bir vursam çok güzel olurdu abi.
Bir tane daha var orada solda kenarda. Helal Yasemin.
Helal Yasemin.
Teşekkür ederim. Hepsi orada.
Can çekti galiba.
Ben alt F dört.
Buse görmedim zannet.
Oğlum görmedin, neyi gördün?
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz dört be.
Yayıncıların da interneti gidebilir. Bu arada size dedim ki dalga geçmeyin, adamlar el aldı.
Ne yapacaklarını kestirmeye çalışırken kafayı düşmanı hafife almak da gözünde büyütmek de.
Yani alsınlar bir zahmet, on bire iki olsun ya. Sen ne olsun istiyorsun ki?
Döndürürlerse görürüm seni.
Bak bu maçı döndürsünler. Ne, ne diyorsan onu yapacağım ya. <laughs> O kadar söyleyeyim.
iki yüz elli sabah atıyorsun.
E, tamam.
<laughs> F F atan var mı? <laughs>
<laughs>
Savunucular kazandı.
Karşısı F F attı.
Arkadaşlara soğuk su getirin.
Oğlum adamlar...
O sihirli sözcüğü söyleme.
Oğlum bu olay nasıl gerçekleşmiş olabilir ya?
Mid boş.
Neon burada.
Bunun silahı ne var? Klasik varmış.
Silah burada.
Ay doksan altı vurdum Reyna.
Vuramadı.
Bir düşman kaldı.
Bitti.
Beşli bela.
Helal.
Helal.
Teşekkür ederim.
Zavallı yaratık.
Bitti hala.
Gençler.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu. Titriyecekler.
Bir düşman kaldı. Üç can.
Başka info?
Vallahi bilmiyorum.
Görmedim onu.
Tek tabanca.
Helal.
Helal.
Kendimi üstün görmüyorum.
Ulan ya. Neyse ele aldım.
Başlıyor.
Ben
yüz otuz beş euro.
Biri B'ye girdi galiba.
Girdi girdi. Bir tane euro girdi.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ya yerimi çok ifşa
Ente.
Ente.
ya.
Kör ahmaklar. Spike B'de düştü.
Spike burada. Göremeyeceksiniz.
Helal.
Burada teleport.
yetmiş vurdum
Yerleştirildi.
Yerimden zıpladım Allah için.
Neden kız?
Anlık korktum.
Ne görecekler ki?
Reis'e yetmiş vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri geri bakıyorum.
Yakıştıramadım.
Helal.
Reyna arka bakıyordu, dikkat et.
Ah be abi.
Ah be ente.
Spike yerleştirildi. Yok bir şey. Titriyecekler.
Geldim.
Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu.
Bak seksen yedi. Enti enti.
Enti.
Ente.
Arka.
Arkanız var.
Sis atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak bana kapalı mı?
Yok yok, açık orası.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal.
Helal.
Yersen.
Kalbim küt küt. Zavallı.
Ya inanmıştım.
Enti.
Ente.
Izdıraba gerek yok. Bir düşman kaldı.
Helal.
Hepsi benim. <laughs> Kör ahmaklar.
Reis orada.
Orada.
Biri öldü. Görevin daha bitmedi.
Spike
yüz yirmi vurdum.
Spike A'da düştü.
Reyna da burada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Birisi var ya.
Aldım.
Dikkat dikkat.
Çok inanarak kaçtım. Üç mermi yemiş. Bir kafa iki body ya.
Görevin daha bitmedi.
Helal, elinize sağlık.
G G.
Kazandı.
G G, elinize sağlık.
Daha karşı gelme.
Ben nasıl M V P oldum lan bu maç?
Oynadın o kadar ya.
Oynuyorsun oynuyorsun.
Hiç oynamışım gibi değildi.
Oynadım.
Nasıl oldu abicim bu?